Acaba?
Yok, var var, yeri var.
Ha, neyse.
Devam edebiliriz.
Tamam. Ee, nerede kayıt dondu bilmiyorum. Biz sadece bir daha konuşuyoruz. Sadece şunu bahsedeyim. Çiğdem iki günde olmayacağını düşündü. Kısa kesiyorum. Fakat yine tabii ki iki günde oldu. Üçüncü gün olsun dedi. Ben dedim iki günün sonunda konuşuruz. Saat üç gibi dedim oluyor. Çiğdem'le biraz oyalandık. Saat beş falan oldu. Zaten sana da hatırlarsan beş gibi olur demiştim. Hatırlıyor musun?
Evet, aynen beş demiştiniz.
Evet. Normalde yolda zaten e, üç dört saatte elini ayağını toparlarım. Seni gayet iyi şoför yaparım demiştim. Bu sana değil. Bu kendisine.
Hı hı.
Tamam mı? Çiğdem şu anda e, elli ile gidemezken e, ters mantıkla ben ilk başta otobana çıkarttığım için Çiğdem şu anda e, ne yapıyor? yüz yirmi yüz otuz aralığında gidiyor. Hatta hızını aşıyor. Yavaşla diyorum. Ceza yiyeceğiz diyorum. İkna ediyorum onu, hızını gösteriyorum. Çünkü Çiğdem artık trafiğe akışında gidebiliyor ve hızlı gidebiliyor, seri gidebiliyor. Şu anda Çiğdem'i ben burada seksene düşürsem Çiğdem e, istem dışı yolun açık olduğunu gördüğü için, o hız algısı olduğu için Çiğdem yine yüz otuzlara yüz yirmi aralığına gelir. Öyle değil mi?
Evet, artık gidebiliyorum.
Çünkü, çünkü gidebiliyorsun, evet. Şimdi sadece şunu söyleyeceğim. Ee, aslında olay şu. Dün bilmiyordun, bana dün geldin, bugün biliyorsun ve gidiyorsun.
Evet.
Tamam mı? Olay böyle. Ee, ama zor. Hemen öğrenilecek bir şey değil. Çünkü çok yoğun çalıştık. Doğru mu?
Çok yoğun çalıştık. Yorulduk çok.
O zaman biraz sana anlattırayım. Sadece kafandan gelenleri anlat. Çok önemli değil. Tamam mı? Yayın çok önemli değil.
Aa, çok güzel geçti eğitimimiz. İki gün boyunca bayağı bir yoruldum. Yani ilk geldiğimde hiç kendime güvenmiyordum. Hani elliye bile zor görüyordum neredeyse. Hani hocamın zoruyla çıkıyordum. Ama şu anda işte yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk gidebiliyorum. Teşekkür ederim hocam.
Peki şu anda bir tane araba seni sıkıştırdı Çiğdem.
Evet, gördüm.
Sebep ne biliyor musun?
Hı hı.
Hızına bak. yüz.
yüz.
İşte yavaş.
Evet, konuştuğum için şu anda biraz yavaşladım.
Ha, evet. Şöyle söyleyeyim. Arkada, e, arkadaşlar da duysun. Hani meraklıları da var, izliyorlar.
Hı hı.
Şöyle anlatayım. E, yüz otuzluk bir yolda yüz yavaştır.
Evet.
Tehlike yaratır. Görüyorsun değil mi? Adam mahsustan yaptı.
Hı hı.
Gitsene diyor. Tamam mı sana?
Evet.
yüz on da yavaştır. yüz yirmi yüz otuz aralığıdır doğrusu. Hiç zarar vermezsin. Çünkü adam sinir oluyor. Gitmiyor ki diyor. Niye solda diyor. Veya sağda olsan da fark etmiyor. Tamam mı?
Hı hı.
Gaz da biraz. Gaz da biraz. Yani yolun akışına uymayı bilmek çok önemli. Konuştuğun için yavaşladın ve iki tane araba, bir tane değil, iki tane de araba sana aynı tepkiyi verdi. Ha, bu tepkiler doğru tepkiler değil. Normalde yaptıkları tepkiler riskli tepkiler. Değil mi adamların?
Evet.
Ama bizim millet böyle yapıyor. O yüzden akışa uymayan araba sorun yaşar.
Hı hı.
Ve şimdi Çiğdem artık yavaş gitmiyor. Ee, Çiğdem ben yavaşlatsam Çiğdem normal akışına geliyor. Ee, ve orta aynı onda şu anda. Bende değil. Benim hiçbir kontrolüm yok. Çiğdem iki gün önce dediğim gibi araç kullanmayı bilmiyordu. Ee, iki günde bu iş bitiyor. Tamam mı? Problem olmuyor.
Evet, kesinlikle bitiyor.
Bitiyor. Hadi bir daha çekeyim seni. Kendine iyi bak. Çünkü belki bundan sonra hiç görüşmeyeceğiz. <laughs> Tamam mı?
Teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs>